Microsoft Teams uygulamalar nedir? Nasıl kullanılır? Microsoft Teams içerisinde ekipler, toplantı ve sohbet esnasında kullanabileceğiniz pek çok uygulama bulunur. Teams içerisindeki uygulamaları görüntülemek için Uygulamalar menüsünü seçin. Bu menü içerisinde bağlı olduğunuz kurum için kullanılabilir uygulamalar görüntülenir. Genellikle uygulamaları ekibinize, toplantılarınıza veya sohbetlere direkt olarak ekleyebilirsiniz. Bazı uygulamalar için giriş yapmanız istenebilir. Bu tür uygulamalar farklı kuruluşlar tarafından eklenmiştir ve ücretlendirmeye tabi olabilir. Bir uygulamanın hangi kuruluş tarafından yayınlandığı bilgisi alt kısımda yer alır. Veya uygulamaya tıklayarak açıklamalar kısmına göz atabilirsiniz. Uygulamalar menüsüne girdiğinizde bütün uygulamalar tümü kategorisi altında listelenir. Buradan arama yaparak istediğiniz uygulamayı görüntüleyebilirsiniz. Belirli bir alana yönelik uygulamaları görüntülemek isterseniz yan tarafta bulunan kategorileri kullanabilirsiniz. Benzer şekilde kanallarda, toplantılarda ve sohbetlerde kullanabileceğiniz uygulamalar da burada listelenir. Kişisel uygulamalar genellikle bireysel kullanımınıza ve Teams içerisindeki etkinliklerinizi planlayıp yönetebilmenizi sağlayan uygulamalardır. Robotlar bir veya birden çok kanala o uygulama özelliklerine dahil olan bildirimleri paylaşmanızı sağlar. Sekmeler ise ekip kanallarınızda bulunan sekmelere eklenebilir uygulamalardır. Bağlayıcılar uygulamalardan gelecek bildirimleri farklı ekip ve kanallarda görüntüleyebilmenizi sağlar. Mesajlaşma ise özel olarak oluşturduğunuz sohbetlere ekleyebileceğiniz uygulamalardır. Toplantılar, kanal sekmeleri gibi birden fazla alanda kullanabileceğiniz uygulamalar da vardır. Bir uygulamanın kullanılabileceği alanları görüntülemek için üzerine tıklayın. Uygulamanın kullanılabileceği sekmeler açılan pencerede görüntülenecektir. Her uygulama için belirli izinler gerekir. Bu izinleri açılan alanda görüntüleyebilirsiniz. İstediğiniz ortama uygulama ekleyebilmek için Ekle butonunun yanında bulunan işarete tıklayın. Daha önce uygulamayı kullandıysanız bu buton aç şeklinde görüntülenecektir. Butonun yanında bulunan işarete tıkladığınızda uygulamayı ekleyebileceğiniz alanlar görüntülenir. Eklemek istediğiniz ortamı seçin.
Ekip seçeneğini seçtiğinizde sizden ekip adınızı ve kanalı yazmanızı ister. Ekip adınızı seçerek Ayarla butonu üzerine gelin. Bu alanda uygulamayı sekme, robot bağlayıcı gibi hangi amaçla kullanacağınızı seçebilirsiniz. Seçiminizi yaptığınızda uygulama eklediğiniz kanalda görüntülenecektir. Bir sohbete uygulama eklemek isterseniz Sohbete ekle seçeneğini seçin. Sohbet adını seçtiğinizde uygulama özelliğine göre ekleme işlemi yapabilirsiniz. Toplantıya eklemek istediğiniz uygulamalar için toplantı adını girmeniz gerekmektedir. Açılan alandan daha önce oluşturulmuş bir toplantıyı seçebilirsiniz. Ekip kanalından da bir uygulama ekleyebilirsiniz. Kanala gelin ve artı işaretine tıklayın. Ekleyebileceğiniz kanallar listelenecektir. İstediğiniz uygulamayı seçin ve istenen alanları doldurun. Kaydet butonuna bastığınızda uygulama kanalınıza eklenecektir. Kanal sohbetine bir uygulama eklemek için sohbete gelin ve 3 nokta işaretine tıklayın. İstediğiniz uygulamayı sohbete gönderebilirsiniz. Bazı uygulamalar kanalınıza bildirim gönderebilir. Kanala bağlayıcı ekleye tıklayın ve bildirim yollanmasını istediğiniz uygulamayı seçin. İlgili alanları doldurduğunuzda uygulama bildirimleri kanalınıza yönlendirecektir. Kanal, sohbet ve toplantıya uygulama ekleme adımları bunlardır. Kullanmak istediğiniz ortamlara uygulama ekleyerek ekibinizle çalışabilirsiniz.